Merhaba. Daha önce bir arkeologdan matematik dinlemiş miydiniz? Şimdi dinleyeceksiniz. Ters orantı mantığı nedir diye sormuştuk değil mi? Neden çarpılır ters orantı dediğimizde? Şu yüzden. Mesela A 3 ile ters orantılı olsun. Eşittir K diyelim. Burada şöyle bir durum var. Ters orantı demek biri artarken ötekisi azalması demektir ya. Peki bunu sayı üzerinde nasıl gösteririz? Nasıl anlarız? Şöyle anlarız. A 2 olsun ya. A yerine 2 yazalım. 3 ve 2 birbiriyle ters orantılıdır. Cevap 6'dır değil mi? Diyelim ki 3'ü arttıralım. 3'ü 2 katına çıkaralım. 3'ü 2 katına çıkarınca 6 olur. Ama 2 ile ters orantılı ve orantının sabiti var. O zaman 2'yi de 2 kat aşağıya indirmemiz lazım. Yani 2'ye bölmeliyiz. Bu da 1 olur. 6 ile 1'i çarptığımızda da bu yine aynı orantı sabitini verir. Yani 3'ü 2 ile çarptım. O zaman 2'yi 2'ye bölmeliyim. Başka bir sayıyla bakalım. 8 ve 4 birbiriyle ters orantılı olsun. Bir orantı sabitine eşitler ters orantılı oldukları için. Bu ne demek? Orantı sabiti ne? 8 çarpı 4 32. Bunların daima 32 sonucu vermesi lazım. Sayılar değişse bile. Bunlar değişken. Bu sabit. Diyelim ki 8'i 2 katını çıkardık. 8 çarpı 2 16 oldu. Cevabın yine K olması lazım. Çünkü bu adı üzerinde sabit. Bunlar değişken. Bu sabit. E 8'i 2 katına çıkardıysak bunun azalması lazım. Ters hareket etmesi lazım. O yüzden bunun da 2'ye bölünmesi gerekir. Eşittir yine 32. Ters orantının mantığı bu.